Evet arkadaşlar, Mert Dizayn YouTube kanalına hoş geldiniz. Ülke olarak zor günlerden geçiyoruz. Deprem nedeniyle tüm ülkemizin başı sağ olsun. Rabbim kolaylıklar nasip etsin. Epeydir video çekmiyorduk Mehmet Ali. Bugün araçları artık teslimat zamanı geldi. Teslim edeceğiz. Tabii ki moralimiz bozuk olmasına rağmen bu işleri de yürütmemiz gerekiyor. Sırasıyla araçlarımızı da tanıtalım. Mehmet Ali'ye de sözü verelim. O da bir şeyler söyleyecek.
Evet, tüm ülkemize, tüm deprem olan illerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tüm ülkemizin başı sağ olsun. Kalan arkadaşlarımıza da sağlık, sıhhat. İnşallah ülke olarak bu işin de üstesinden geleceğiz. Allah herkese sabırlar versin diyorum. Araçlarımızı tanıtmaya devam edelim.
Evet, İstanbul aracımız şu an mavi olan, görüldüğü gibi araç bitti. İçi değişik bir çalışma yapıldı.
Evet, bu renkten evet herkes istemişti, yapmamıştık ama bu rengi özellikle yaptık.
Gerçekten güzel bir araç oldu.
Çok güzel bir renk oldu.
İç rengi ve dış rengi gayet uyum sağladı.
Daha özel bir renk oldu.
Tabii ki tavanlarda kullanılan ahşap tavanlar ve ledler aracın içine uygun bir şekilde yapıldı. Yine arka kapama işlemi mevcut, torpido boyalarıyla harika bir dali oldu. Gerçekten güzel bir dali oldu. İstanbul'a hayırlı olsun.
Bu renk diğer yapılan renklerden farklı olduğunu söylemeliyiz. Su yeşil denilen rengin dışında bir renk oldu. Bunu özel çalıştırdık. Gerçekten de gayet de güzel oldu. Farklı bir çalışma oldu. Hani mürdüm çalışması yapıyoruz genellikle. İnsanlar istiyor ama bu renkte gerçekten harika bir renk oldu.
Değişik bir çalışma oldu. Türbün çalışması yine keza türbünden üfleme klimasıyla İstanbul'a hayırlı olsun diyoruz.
Değişik güzel bir şey oldu. Fırat kardeşimizin arası, değerli bir kardeşimiz.
Rabbim,
Onun da İstanbul'da gerçekten örnek bir araç yapalım abi dedi. Güzel bir araç yaptık. İnşallah güzel bir araç olacak. Yani oraya gittiğinde duraktaki arkadaşlarımız bakıp karar verirler ama bizim açımızdan baktığımızda her şey çok güzel. Eksiksiz ve sorunsuz oldu inşallah.
yandaki araç Zonguldak aracı, ona da bir bakalım.
Diğer aracımız Zonguldak aracı.
Tabii ki rengiyle bir de dış pakolarıyla, uzay tavanıyla biraz farklı bir araç oldu. Boru çalışması gayet hoş oldu. Müşteri isteğine göre tasarlanmış mürdüm çalışması olan bir araç. Koltuklar kumaş olarak çalışıldı. Gerçekten de çok güzel oldu. Şöyle içinde bir gösterelim. Koltuklar kumaş, Mert Design logolu Mehmet Ali, gayet güzel oldu. Yine arka kapama bunda da var. Türbünden üfleme, kliması, hoparlör çalışması, torpido boyalarıyla efsane bir araç oldu.
Evet.
Zonguldak hayırlı olsun Emre kardeşimize. Güzel günlerde kullansın diyeceğiz.
Çok özel bir araç oldu. Bu araç Zonguldak'tan Emre Demiro kardeşimizin aracı. Kendisi de böyle aksesuarlı dolu araçları seviyor zaten. Bu aracı da özel bir araç oldu mürdüm olarak. Göğüs renginde diğer araçlardan, mürdümlerden farklılığı biraz daha parlak bir mürdüm istedi. Koltuklarını kumaş istedi. Gerçekten güzel bir araç oldu. İnşallah daha iyilerinde yaparız Zonguldak'ımıza.
Evet, şu an teslimata hazır. Bu araç yarın teslim olacak.
Bu araç da teslimata hazır. Bu araç da inşallah yakında yola çıkacak.
Allah nasip ederse gerçekten güzel bir araç oldu. Rengi de, dış rengi de bence metalik boyasıyla harika bir oldu. Sarı diye geçiyor ama tabii ki farklı bir sarı. Gerçekten hoş bir sarı oldu. Yazılarını da yazdık. Çalışçı hattın yazılarına kadar yazıldı. Bu araç hazır.
Ankara aracımız taba rengi bir araç. Dış rengi Ankara'nın rengi.
Keçiören Ostim'e yaptık.
Keçiören Ostim hayırlı olsun diyoruz. Onun içi de gayet güzel oldu. Sade bir araç. Müşteri isteğine göre yine tasarlanmış. Fazla doldurulmamış bir araç. Ama iç rengi ve koltukları gerçekten harika oldu diye düşünüyorum.
Tabii bu araçlarımız hepsi Iveco Daily'nin otomatik olan Air Pro denilen yeni modeli. Gerçekten araçta çok güzel değişiklikler var. Bu araçta işte otomatik vitestir, işte air süspansiyondur, fren sistemlerinde değişiklikler var.
Ön double teybi de farklı.
Tabii teyip falan hep farklı.
Körük sistemi de farklı. Gayet hoş bir araç çıkardı. Bence bu araçlar çok dayanıklı bir araç. Şu an ticari anlamda bence en sağlıklı ve güzel kullanılacak araç Iveco Daily araçlar. Şu anda Euro Pro'lar sadece Mert Design'da var. Bunu da özellikle söyleyelim. Şu anda da çok satıyor. Gerçekten taliplisi çok. Efsane yine bir araç çıktı Mert Design'dan arkadaşlar. Üçü de birbirinden güzel bence. Farklı renklerde olması araçlara daha hoş, daha bir güzellik katmış. Hepsi yöre yöre tabii. Hepsine de hayırlı olsun diyoruz. Her zaman şunu söylüyoruz. Biz ekip olarak, yönetim olarak bu işin en iyisiyiz. Şu an gerçekten sosyal medyada da Mert Dizayn sıkı bir takipte. Çok arayan var, çok soran var. Tabii ki bu deprem dolayısıyla biraz yavaşlatmış olsak da işlerimizi yine de çözüm arıyoruz. İnşallah daha güzellerini Mert Dizayn olarak paylaşacağız. Buradan deprem olan bölgelerimize gerçekten çok geçmiş olsun da diyelim. Gerçekten orada da müşterilerimiz var. Şu an onların bir zor dönemden geçecekleri epey bir zorluklar var. Ama tabii ki hayat devam ediyor. Elimizden gelen her şeyi yaparak devlet olarak, ülke olarak bu işin üstesinden geleceğiz. Şu an bu üç aracımızı teslim edeceğiz. İçeride yapılan Mert Design'da yapılan araçlarımız da var. Onlar da Alanya'ya müthiş bir araç yapılıyor. Onu da inşallah Rabbim nasip ederse burada paylaşacağız. Mehmet Ali dışarıda çıkalım. Araçların tabii ki böyle paylaşıyoruz. Bu araçlar geldiğinde arkadaşlar böyle değil. Panel olarak geliyor.
Panel vardı, evet.
Dolu bir araç tabii panel olarak geliyor ama Iveco'nun en dolu araçları. Karoseri olarak çok sıkı bir denetimden geçerek bu araçlar bu hale geliyor.
Şu konuya da değinmeliyiz.
Şöyle aşağı doğru da inelim.
Mutlaka değinmeliyiz.
Araçları da dışarıdan
Şöyle bir konu. Bu araçlar Iveco Daily olarak bu araçlar yurt dışından panel olarak geliyor. Panel olarak gelen araçlar Türkiye'de burada, yani biz ya da diğer firmalar da olsa bu araçları Türkiye'de minibüs haline dönüştürüyoruz. Bu araçların orijinal hali yok. Bu araçlar eğer orijinal araç olarak bu araçlar gelmiş olsa zaten yurt dışından bu şekilde gelir. Ama tabii biz de hazır alıp yani satarız.
biz tabii karoseri çalışması yapmayız öyle bir şey olsa.
Tabii ki o da bir pazar.
O konuya da değinelim. Doğru dedi. Arkadaşlar şimdi birkaç takipçi bu araçlar hakkında abi işte bu araçları orijinalinden kesiyorsunuz. Farklı bir çalışma yapıyorsunuz. Şunu özellikle belirtelim. Bu araçların dolmuşa dönüşümünde yapılan karoseri aksamı orijinal halinden çok daha güçlendirilmiş bir şekilde bu hale geliyor. Çünkü gerekli bütün tedbirleri almak zorundayız. Dolmuşta neticede bu insanları taşıyacak. Gerekli karoseri çalışması mükemmel yapılıyor bence. Öyle değil mi Mehmet Ali?
Evet.
Yani güçlendiriliyor bu araçlar. Sıradan bir araç olarak yapılmıyor. Geldiği hali çok farklı. Kesip bu hale gelinmesi çok farklı.
40'a 80 profillerle bu araçlar çok güçlendiriliyor. Yani ustalar bunun bilincinde.
Evet.
Yoksa bu hale gelmez. Sağlıklı da bir yolcu taşımacılığı olmaz.
Yani şöyle bir şey var.
Buna devlet de onay vermez.
Tabii ki şöyle de bir şey var. Bu araçların yani biz cam etrafında ve üst yapısında yaptığımız profil çalışması, biz normal araba eğer güçlü olmuş olsa cam kenarlarını mesela oynamayız.
Kesinlikle oynamayız yani.
Camını yapıştırıp bırakırız ama cam kenarlarından arabanın güçlenmesini sağlıyoruz. Ve şöyle bir şey var. Gerçekten Türkiye olarak panelvanın minibüse dönüşümünde ya da şase kamyonetlerin minibüse dönüşümünde ve otobüse dönüşümünde Türkiye gerçekten dünya çapında önde lider bir ülke olarak gidiyor.
Durumda. Doğru doğru.
Gerçekten Türkiye'de bu sektörde çok iyi ustalar, çok iyi firmalar var.
Şöyle al.
Gerçekten yurt dışına bu araçlar Türkiye'de yapılıp gidiyor. Birçok ülkeye yapılıp gidiyor.
Aynen. Fuarda da Mehmet Ali Bey'le biz fuara gittiğimiz zaman araçları yabancı ülkelerden gelen bu sektörün içinde olan insanlar bu araçları görünce gerçekten hayretler içinde kalıyorlar. Mükemmel bir işçilik, mükemmel bir tasarım diyorlar. Ya onlar bile takdir ediyor. Bence bu işin üst yapısını en iyi Türkiye yapıyor bence. Yani gerekli çalışmalarla, gerekli plan projelerle araçların minibüse dönmesi, bir de sağlam olması. Bunlar testten geçiyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim.
Tabii ki.
Bu onayı almak için testten geçiyor. Yani karoseri hangi dizayncı firma olursa olsun bu araçları yapıp teste gönderiyoruz. Testten geçtikten sonra onay alıp biz bu araçları yapıyoruz. Şu an Mert Dizayn olarak bu araçtan onay alınmıştır. Biz bunları sağlam yapmazsak onay da alamayız. İnsanlar da rahat yolculuk yapamaz. Biz üstümüze düşeni yapıyoruz. Takdir sizin arkadaşlar. Araçları da gösterdik.
Tabii ki bu araçlar normalde panel van iken örnek veriyorum bir ilden bir ile ürün ya da malzeme taşıyor. Ama bu araçlar minibüse dönüştüğünde daha ağır şartlarda çalışıyor. Yani günlük işte 300-500 kilometre yapan bir araç bunlar ve insan taşıyor.
Aynen. Sorumluluğu da çok oluyor. Yüzlerce insan taşıyor.
Her şeyden daha önemlisi.
Biz bu işin tabanından da geldik. Üstümüzdeki sorumluluğun farkındayız. Öyle mi Mehmet Ali?
Evet, araçlarımız gerçekten birbirinden güzel araç oldu. Iveco Daily 2022 yılında gerçekten çok ön plana çıkmıştır taşımacılıkta. 2023 yılında daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. 2023 yılında Iveco Daily özellikle Air Pro otomatik modeli gerçekten çok tutuldu. Seviyoruz. Iveco güzel araç. Esnafı üzmeyen bir araç. Henüz gerçekten ülkemizin durumu ortada. Hani bazı şeyler yolunda gitmiyor ama yolunda gittiğinde inşallah daha güzel şeyler çıkacak. Biz inanıyoruz. Ülkemiz zor zamanda inşallah daha güzel günlerde daha güzel araçlarla karşınızda olacağız. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takibi bırakmayın.